Şöyle bir de
2,5 dakika falan olmuş daha. Çektik çektik.
Aşağıya.
Hocam senin gibi teknolojiye bu kadar önem veren insanın imam olması kadar güzel bir şey var mı? Seni buraya gönderen hükümeti
Evde değil mi?
evde oğlum hoca, imam hocam. Sen gel bakayım, merhaba de bakayım gel. Gel kameraya çekecek seni gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım bir ne diyor, ne yapıyor bak. Bir bak bakayım ne yapıyor. Sor bakayım ne yapıyorsun de. Sor bakayım. Burada ne ekmişler oğlum? Kimin burası?
O öyle mi?
He?
Öyle mi?
<laughs> Dur diyorum. Yürüyerek çekecekmiş. He? He. O fotoğraf zannediyor da yürüme diyor. Oğlum ne yapıyor? Burası ne? Burası bahçe mi? He?
Bu ne yapıyor?
He?
Kameraya çekiyor.
Kameraya çekiyor tabii. Şunu kopar, şunu kopar bakayım hadi. Hadi. Hah.
Sana koparayım.
<laughs> Yok yeter yeter.
Neden?
Yeter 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 kopar. Ne yapıyormuş oğlum?
Kameraya çıkarıyor.
Kameraya çıkarıyor diyor. Kameraya çıkarıyor seni kameraya.
Eriği ne yapıyorsun, seviyor musun?
Çekiyor.
Elinde gösterme. Elinde bir şey olmadığını bilsin var ya sen korkma delirsin. O elinde bıçağı görüyor. Elinde bıçağı görüyor, ondan gelmiyor. Görmese gelir üstüne sen sumar. Dur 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 dur, nasıl geliyor bak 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 bak.